Seni ilk gördüğümde içimden dedim ki kendime bu iyi biri onu sev onu kaybetme. Beni, beni sev, kimseye sevmem, kimseye kandırma, beni Benim gibi bakıyordum yaraların var gibiydi. Yani konuşmaya ihtiyacın var. Anlatacak çok şey biriktirmişsin. İyice boğulmuşsun ama susmaya mecbur gibi. Ben mesela yağmurda ıslanmayı sevmem. Sen de sevmiyordun muhtemelen. Çünkü gözlerin her an yağacak gibi bakıyordu. Üzgündün bir şeyler anlatacak gibiydin. Susuyorsun. Sonra, sonra sevdim işte seni. Dedim ya, benim gibiydin. Bana benziyordun. Bir süre her şey yolunda gitti. Ve her güzel şey gibi sona gelindi. Benden gideceğini hissediyorum. Herkes gibi. Yaraları kapanmış herkes gibi bütün acıları dinmiş, iyileşmiş bir hasta gibi. Taburcu olacaksın yüreğimden. Onu gerçekten hissediyorum. Ben çok ağladım sevgilim. Yastığım, yanağım, kirpiklerim o kadar çok ıslandı ki bilemezsin. Çok üzüldüm, çok kırıldım, çok yoruldum. Biliyorsun. Ben yağmurda ıslanmayı sevmem. Beni güneşli bir günde terk et lütfen. Beni güneşli bir günde terk et lütfen.